Muğla Büyükşehir Belediyesi, Menteşe ilçesindeki Düğerek Sosyal Tesisleri ve Spor Salonu'nda düğün yapılıp yapılmaması konusunu halka sordu. 2 gün boyunca yapılan referandumda 1084 kişi oy kullandı ve 990 oy ile tesisin düğün organizasyonları için kullanılmasına evet denildi.
Benim ismim Kamil Orhan. Şimdi diğer düğün salonlarına gittiğin zaman 80-100 bin lira fiyattan karşılaşıyor vatandaş. Ya bunun burada olması çok güzel bir şey.
Düğerek Mahallesi'nden Ali Aykut Tekcan. Vatandaşımızın düğün yapma gücü yok. Sosyal tesisten başka bir yerde de imkan yok. Sonuçta düğün yapılmasının izin verilmesini istiyorum.
Firuze Toz, imkanı olan dışarıda yapabilir ama imkanı olmayan burada yapabilir. Düğünümüz olsun, nişanımız olsun, sünnet düğünümüz olsun. Burada olması bence çok çok mantıklı.
Ben Zuhal Ayhan, Düverekliyim. Burada eğlencenin olmasını istiyorum.
Ben Emre Ayhan. Düverek'te düğünümüzün de olmasını, Ramazanlarda davulumuzun da çalınmasını istiyorum. Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı çok güzel bir şey. Halka soruyor en azından. Belediye başkanımız inşallah çok güzel hizmetler yapacaktır daha.
Halkla İlişkiler Şube Müdürü Yeliz Küçük ben. Düğerek sosyal tesislerine düğün yapılıp yapılmayacağına yönelik gelen şikayet ve istekler doğrultusunda Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın direktifleri doğrultusunda Gülfer Hanım'la, mahalle muhtarımız Gülfer Hanım'la görüşerek bu konuyu mahalle sakinlerimize sorma kararı aldık. Referandumda toplam 1084 oy kullanıldı. Bunun 990'ı istiyorum, 94'ü de istemiyorum şeklinde oy verdi. Mahalle sakinlerimize hayırlı olsun.
Ben Düğerek Mahalle Muhtarı Gülfer Etyemez. 2 gün boyunca mahallemizde gerçekleştirilen referandum sonuçları belli oldu. Mahalle halkımızın oylarıyla tesislerimizde düğün yapılma kararı alındı. Bizi dinleyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a bu imkanı bize sağladığı için teşekkür ederim.
Biz seçim döneminin başından beri zaten Ahmet Başkanım da ben de her yerde dile getirdik. Biz bu kenti, belediyelerimizi ortak akılla ve şeffaflıkla yöneteceğiz dedik. Bunun için de demokratik koşulları sağlamak tabii ki bizim görevimiz. En iyi yerinde yaşayan vatandaş bilir anlayışıyla bizler Menteşe Belediyesi olarak, Ahmet Başkan'ın Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman vatandaşa sorduk. Sandık koyduk, referandum yaptık. Kişiler nasıl istiyorsa kendi kentini, kendi aklıyla kendi yönetsin ve yönetime dahil olsun istiyoruz. Çok güzel bir çalışma. Ahmet Başkanıma teşekkür ediyorum.